Küçük olduğu için.
Tırnaklarını da keselim yani. Hoca yok değil mi tırnaklarına?
Evet.
Yalnız o büyüdüğümüzde
Bu aralar çok özledim.
çarşı bölümünü çocuklar için o kadar tehlikeli ki.
Niye?
Merdiven demirleri alçak, bir de böyle basamaklı. Aralara boşluk, çocuk diye bir de ve üç kattan aşağı uçar.
Dikkat edeceksin, hep bir şey. Her yer öyle.
Orada bir baktım böyle aşağı, böyle böyle kalktı. Böyle heyecanlandım böyle. Buna eline yakıştı.
Niye? Çok yüksek.
Ha? En üst katına çıktım mı yüksek tabii.
Niye bana git diyorsun o zaman?
Canım öyle bakmayacaksın ya. Sana git demedim de size. Elif Allah aşkına ne konuştuk ya.
Niye demedim?
İyi ki konuştuk ya.
Sen tutmuyorsun o konuştuğumuz sözleri bile sen.
Değil mi? Ağzındaki ne? Ne var? Söyle. Acıktın mı? O zaman neden yiyorsun? Aa. Bu nasıl yemek? <laughs> Zeynep'in ağzına bakın.
Bak. Aa. Bak bak bak. Babası bak.
Zeynep bir şarkı söyleyeyim mi?
Aa, ağzında ne var?
Hadi. Şimdi biz Zeynep'e şarkı söyleyeceğiz.
Anneciğim anneciğim bak sana.
Öyle mi?
Söylerim.
Bir, iki, üç.
Bir, üç.
Anneciğim, anneciğim, bak.
Anneciğim, anneciğim, baksana. Kapı bitti. Arkana. Zalimle gözünü yamadan.
Yağmadan
Yalnızlıktan bayıldan.
çıkıp dur.
Den, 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 şarkı.
Dan. Şarkı. Şimdi üç uyuyorsun.
Bir, iki, üç. Aslında büyüsün. Ne, ne, çıpa çıpa büyüsün. Ne, ne, olur Kızım, benim
Kızım, benim kız.
kızım.
Bu üçünde değil. Ee, ee, hadi. Şimdi hangisini söyleyelim? Nasıl bağıra bağıra söylüyoruz?
Öyle mi? Ama daha değişik söylüyorum.
Bak postacı geliyor.
Yok yok öyle şey.
Uyusun da büyüsün.
Büyüsün ne?
Hadi. Bir, iki, üç.
Üç, konuşamadı.
Uyusun da büyüsün.
Ne, ne, ne?
Dur hele. Tıpır tıpır büyüsün.
Çıpı çıpı ne, ne? Çıpı çıpı sesi benim kızım.
Büyüsün. Kızım.
Benim benim kızım.
Büyüsün benim kızım. Ee, ee, e,
Olo benim kızım. Tıpı tıpı
Ne, ne, uyusun benim kızım, büyüsün benim.
ne ne
Şimdi biz Elif'le postacıyı söyleyeceğiz. Hadi Zeynep de söyle. Bir, iki, üç.
Bak postacı geliyor.
Bak postacı geliyor, selam veriyor.
Bay selam veriyor.
Herkes ona bakıyor, merak ediyor.
Herkese bakıyor. Merak ediyor.
Çok teşekkür ederim postacı.
Teşekkür selam.
<laughs> Peki şey haberler getirdim.
Devam.
Oy.
Çok güzeldi bugünkü filmimiz.
Buyuruşu.
Hadi ver.
Elif gel, Elif gel.
<laughs>
Hemen nasıl yedirdi bize. Ama ihtimal yok uydurmakta da. Şimdi neyi söyleyelim Zeynep?
Bunu bu.
En büyük Fenerbahçe.
Ha, en büyük başka nasıl? Hadi en büyük Fenerbahçe'de Zeynep.
Geliyor geliyor.
Geliyor, geliyor. Fenerbahçe geliyor. Söyle. Hadi. Hadi bir, iki.
En büyük Allah Galatasaray'a yandan Beşiktaş'a
Geliyor, geliyor.
Geliyor, geliyor.
Fenerbahçe geliyor.
Geliyor, geliyor. Başını geliyor.
Geliyor. Hadi bir daha.
En büyük Allah Galatasaray'a yan, ya, en büyük Allah Galatasaray'a yan.
En büyük Allah Galata'ya yayla.
Ya.
En büyük Allah Galata'ya yayla.
Zaten öyle.
En büyük Allah Galata'ya yayla. En büyük Allah Galata'ya yayla.
Şimdi Elif domates yiyor sayın seyirciler.
En büyük Allah Galata'ya yayla. Unuttum ya, yay neydi?
Güzel.
En büyük ne ben bilmiyorum.
En büyük Allah Galata'yı nedir yayla?
Galatasaray yallah mıydı?
En büyük Allah Galata'yı yayla, ya, yayla.
Gel.
Çok güzel.
Anne onu bir söylesen.
Vallahi bilmiyorum.
Çok güzel.
Yayla.
Güzel mi?
En büyük yine şarkının tamamını demiyordu.
E bilmiyorum anneciğim, ne diyeyim diyeyim.
Yallah ne, ne yallah mıdır?
E, herhalde bilmiyorum.
En büyük Allah Galata'ya yayla.
Ya Allah, ya Allah, hay Allah.
Gel.
En büyük Allah Galata'ya yayla.
Şimdi şeyi söyleyelim hadi.
Birinci Beni alkış.
Mini mini bir kuş. Elif gel. Zeynep gel, mini mini bir kuşu söylüyoruz. Dön. Dön. Aa, öyle oynamıyoruz ama. Elif düşer aşağıya. Elif. Zeynep hadi otur. Bir. Hadi üç. Hadi kalk. Dur Elif dur. Bir. Dur Elif. Mini mini bir kuş konmuştu. Hadi. Ama şımarma. Hayır oynamayın. Hadi bir, iki, üç. Mini mini bir kuş konmuştu. Pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye.
Anneme.
Oo, geberdi gülmek. Elif gel. Kafana vursun Zeynep. Hadi Zeynep. Mini mini bir kuş konmuştu.
Oradan yapsana şurada.
Pencereme Ha?
Şöyle
Tutun seni. Tutun. Belimden değil. Tutun.